Şimdi sizin aklınızda iki soru var.
Bir. Oy nedir?
İki. Neden atılır?
Ya ben apolitiyim. Siyasetle de ilgilenmiyorum hem. Gerek yok.
Ama siyaset seninle ilgileniyor.
Yani genel seçimlerde falan da oy kullanmıyorum. Ben apolitiyim. Beni temsil eden bir parti yok.
Bu bir parti seçimi değil. Anayasa değişikliği. Hepimizi doğrudan ilgilendiriyor.
Sandıkların güvenilirliğinden emin değilim.
Sen de ıslak imzalı tutanak tutturarak seçim sonuçlarıyla karşılaştırabilirsin. Sen emin ol, biz de emin olalım.
Ya bende dil var. İngilizce biliyorum.
Olmadı bir yüksek lisans yaparım yurt dışında.
Olmadı Uruguay'a giderim abi. Zaten dil de var bende.
Peki tüm sevdiklerini yanında götürebilir misin?
Sarı ineği özlemeyecek misin?
Ben komple sisteme karşıyım. Oy kullanmak falan bana göre değil.
Sisteme karşıyım, sisteme.
Peki bundan şeyin haberi var mı? Sistemin.
Tam o tarihlere benim sınavlarım denk geliyor.
Yoksa ben de çok isterdim oy kullanmayı.
Hiçbir yere gidemem abi.
Yok yani gidemiyorum. Sınavın bütü var, sandığın bütü yok.
Bugünler yarınların vizesi.
Benim oyum neyi değiştirecek ya?
Sadece bir oy.
Milyonlarca oy kullanılmıyor mu? Bir oyun eksikliğini kim fark edecek?
bin dokuz yüz seksen yedi referandumunda aradaki oy farkı yalnızca yetmiş iki bindi.
Sadece yetmiş iki bin.
Her bin kişiden sonucun farklı çıkmasını isteyen üç kişi oy kullansaydı
sonuç değişecekti.
Üşeniyorum.
Üşeniyorum.
Üşenme.
Bir oy kaç dakika?
Evden çıkıyorsun, seçmen kaydının olduğu okula gidiyorsun, oyunu atıyorsun. Bu kadar.
Oy vermek bir şey değiştirseydi yasaklanırdı.
Üniversite öğrencilerinin yüzde kırk beşi oy kullanmıyor.
Bu da yaklaşık üç milyon oy demek.
üç milyon.
Referandumun kaderini etkileyebiliriz biz.
Memleketime gidemiyorum ki.
Bize ulaş. Biz gidiyoruz. Geçerken alalım mı seni?
Alayım seni.
Bilet ayarlayabiliriz. Sen sadece bize ulaş. Gerisini biz hallederiz.
Seni seçtik.
Çünkü sen farklısın.
Üniversitelisin bir kere. Güçlerimizi birleştirerek yüksek katılım sağlayabiliriz.
Yani birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.
Umudum yok.
Umudum yok.
Umudum yok abi benim. Hiçbir şey değişmeyecek.
Umut var. Umut biziz.
Umut sensin. Umut benim.
Benim umudum sensin. Senin umudun benim.
Favlama. Oyla.
Favlama. Oyla.
Favlama. Oyla.
Favlama. Oyla.
Favlama. Oyla.